Ya Ayşe kurbanı ne yaptın? Ey Allah'ın Resulü 9 parçayı dağıttım. Bu da bize kaldı. Ya Ayşe desene 9'u bize kaldı, biri gitti. Kardeşler önümüz bayramdır. Bayramda vaaz olmayacaktır. Salı akşamı değil. Sonraki pazartesi. Bayramdan sonraki pazartesi İsmail Ağa'nın bir derneğinden kardeşlerimiz bizi vaaza davet etmiştir. Merkez Efendi civarına yakın bir yerde. Derneğin ismi neydi acaba Mirsat kardeşim? Sıla. Sıla Derneği miydi? Tamam. Bu kardeşlerimiz vaaza davet etti. Salı günü değil, bayramdan sonraki salı değil, pazartesi. İlk pazartesi parkın tam karşısında, derneğin yeri parkın tam karşısındaydı. Merkez Efendi Parkı'nın tam karşısında. Oraya gideceğiz, vaazımızı orada yapacağız inşallah. Kardeşler mekanımızı hazır etmişler. Hem o kardeşlerle tanışacağız, bir sarılacağız. Sohbetimizi orada yapacağız. Buradaki bütün kardeşlerimi oraya davet ediyorum. Müsait olduğunuzda oraya gelin. Vaazımızı, sohbetimizi orada yapacağız inşallah. Kurban lütfen 80 gram altın miktarı parası olan kardeşler kurban kesmemenin değil, kurban kesmenin yollarına baksınlar. Ben bu kurbanı nasıl kesebilirim? Çünkü bu kurban size vaciptir. Bunu yapmak zorundasınız. Zora gireceğinizi düşünüyorsanız her aileden bir kişiye bir kurban. Her ailenin içinden bir kurban bile çıksa yeter. Hanımın da altınları var. 80 gramdan fazla. Benim de mali durumum var hocam. Nasıl yapabiliriz bu işi? Sana bir kere kurban kesmek aile reisi olduğun için vaciptir. Sen bir kere kendine keseceksin. Hanımın altınları içinde zorlanacağınızı düşünmüyorsanız, çok borcunuz yoksa sağa sola bir tane daha kes. İki tane kes. Ama zorlanacağını düşünüyorsan hanım için kesme. O evden bir tane kurban çıkmışsa da Şafii mezhebine göre kurtarırsın. Bu da aklınızda bulunsun kardeşler. Muhakkak her haneden bir tane kurban çıksın. Fakir fukaraya bir kısmını bu kurbanların hibe edin, hediye edin. Muhammed Aleyhisselam ne buyuruyor Ayşe anamıza? Ya Ayşe kurbanı ne yaptın? Ey Allah'ın Resulü 9 parçayı dağıttım. Bu da bize kaldı. Butu da bize kaldı. 9 parçayı dağıtmış, bir parçası Muhammed Aleyhisselam ve evine kalmış. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Ya Ayşe desene 9'u bize kaldı, biri gitti. Bunu yiyeceğiz. Nefsimize gidecek bu. Biz bunu yiyeceğiz. Bundan gıda alacağız ve ahirette bunun karşılığını göremeyeceğiz. Ahirette neyin karşılığını göreceksin? O 9 parça senindir. Onlar senin karşına gelecek. İşte İslam budur kardeşler. Allah aşkına şu kurban kesme olayına azami ihtimam gösterin. Kesin. Önce akrabalar, sonra komşular, ondan sonra uzaktaki insanlara bir kısmını dağıtabilirsiniz. Kurbanın tamamını tutmak isteyen bazıları eti çok sever, ete çok düşkündür. Özellikle bizim Arnavutlarda bu hadiseyi çok duyuyorum. Kurbanın 9/10'u bizdedir, 1/10'i <laughs> dağıtılır kardeşler. Bak bizim kötü huylarımızdan bir tanesi bu. Bizimkiler 9/10'unu cebe alıp, bak hayvanın en güzelini keserler ha. Kurban ibadetinde bizim Arnavutları iddia ediyorum. Kimse geçemez. Kurbanın en pahalısını, en heybetlisini alırlar. Ama hayvanın büyük kısmını kendine tutarlar. Küçük kısmını dağıtırlar. Kardeşim ya en azından bir %50 yapın ya. 50-50. %50. %50'sini dağıt millete. %50'sini de sen artık o aldığın yeni kocaman buzdolabı var ya, derin dondurucuya <laughs> koyarsın oraya artık. Bütün sene yetmesi lazım hocam diyor. Kurbanın özelliği ne hocam diyor. 365 gün dönmesi lazım diyor. O etin diyor devamlı işte pilav üstü et olarak yahut da patatesli et olarak yahut da çervişli et olarak bir şekilde o bize dönecek. Devamlı dönecek diyor. Bir sene boyunca her hafta et yememiz lazım hocam diyor. Etsiz yapamayız biz Arnavutlar diyor. Oradan Yugoslavya'dan biz hayvan bakıcıları olarak geldiğimiz için buraya hepimizin tarlaları var, hayvanları var. Et. Bu millet et yemeye alışmış. Burada da et, devamlı et yemek istediği için her Arnavut'un evinde muhakkak kocaman bir derin dondurucu olmak zorunda.
Büyük limitlerde bir derin dondurucu olmak zorundadır kardeşler. İşin latifesi bir tarafa, Allah aşkına bari minimum %50 ihtiyaç sahiplerine bir dağıtalım. Sıralamayı bir daha tekrar ediyorum. Akrabalar önce, sonra komşular, sonra uzağa doğru insanlara ikram edeceğiz. İlle zengin olmak zorunda değil ama fakirler önceliktir. Çünkü sene boyunca et yemeyen insanlar var biliyorsunuz. Bunlar önceliktir. Bunları dağıtın, sevabını Allah'tan bekleyin. Kur'an diyor ki kanları Allah'a ulaşmaz. Kestiğiniz hayvanların kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşan sizin takvanızdır. Burası var ya burası takvanız. O hayvanlar kesilirken bir daha hatırlatayım. Fezekkir innema ente müzekkir. Sen ancak bir hatırlatıcısın diyor Kur'an. Bir daha hatırlatıyorum. Hayvanları keserken hayvanın başında bulunun. Ve o ilk bıçağı atmadan önce o kan pıhtısını, o ilk çıkan damlaları bizzat görmeye çalışın. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. İlk damlayı görürse hayvanın sahibi, o ilk damlayı gördüğü anda Allah geçmiş günahların tamamını affeder. Geçmiş küçük günahları demiyor hadis-i şerifte, dikkatinizi çekerim. Geçmiş günahların tamamı diyor. Böyle bir nimeti ben nasıl elden kaçırayım ki? Ama Müslümanların çoğunluğu şu anda kolaya kaçıyor. Yurt dışına vereyim diyor. Hem daha ucuz, hem elim kana bulanmıyor, ete bulanmıyor, yağ bulanmıyor diyor. Kolaya kaçıyor. Yapmayın bunu. Yanınıza kestirin, etinden yiyin ve etrafınızdaki insanlara yedirin. Hepsinden önemlisi o kanı görün. Çocuklarınız o kanı görsünler. O kanı gördüğü zaman yumuşama gelir. Kalplerine merhamet gelir. Kurban kesen ailelerin merhameti ve kan davaları kesmeyen ailelerin kan davalarından çok daha az. Bakın doğuya, güneydoğuya, bakın batıya. Kan davaları en çok nerede Türkiye'de? Doğu ve Güneydoğu'da. Sebep? Doğu ve Güneydoğu'daki Müslüman kardeşlerimiz Şafii mezhebindedir. Şafii mezhebinde kurban kesmek sünnettir. Sünnet olduğu için hafife alırlar ve çoğunluğu kurban kesmez. Kesmediği için en ufak bir tartışmada kan davaları hemen alev alır. Batıdakiler de bizler de Hanefi mezhebinde olduğumuz için bizim mezhebimizde kurban kesmek vaciptir. Tıpkı bir namaz kılmak gibi, farz namazı kılmak gibi. Vacip olduğundan dolayı kesmek zorundayız. Kestiğimiz için de o kanı gördüğümüz için kalbimizdeki o öfke, o düşmanlık duyguları kanla beraber yok olur gider. Bazı haberlere çıkan sahte profesörler şunu diyecekler. Çocuklarınızı kurbanların başından uzak tutun. Sakın kanı görmesinler, vahşileşirler. Külliyen yalandır. Tam aksine merhametleri artacak. Çocuklarınızı kurbanların başında görsünler. Allah Teala Hazretleri yaptığımız şu hizmetlerden razı olsun. İmanla yaşayıp imanla ölmeyi bize nasip etsin. Kurban bayramında inşallah Rabbim nasip ederse yine Merkez Efendi Camii'nde olacağız. Bayram namazını orada kılacağız. Bayramlaşmak isteyen kardeşler oraya gelebilirler. Ondan sonra türbelere dağılacağız, kabirlere dağılacağız, Kur'an okuyacağız. Peşinden de hayvanlarımızı kesmeye gideceğiz inşallah. Ben buna karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaratana ait. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.